Evet sayın seyirciler, yeni başkanlık seçimine hepiniz hoş geldiniz. Minecraft Parodileri şehrinden canlı yayınla size bağlanıyoruz sayın seyirciler. Bugün şehirde başkanlık seçimi yenileniyor. Bir tarafta şehrin eski başkanı Fakir Bey. Diğer tarafta yeni adayımız Tung Tung Sahur. Evet sayın seyirciler, inanılmaz bir mücadele şu anda bizi bekliyor. Şimdi size soruyorum. Başkanlık seçimlerinde siz kimi destekliyorsunuz? Herkes fikirlerini hemen şimdi yorumlara yazsın. Fakir mi yoksa Tung Tung Sahur mu? Ve tabii ki de videoyu beğenip abone olmayı da unutmuyorsunuz. Başkan kim olacak ben de çok merak ediyorum. O da ne? İşte başkan adaylarımız sahneye geliyor. Şimdi vaatlerini sıralayacaklar. Merhaba merhaba, sakin olun, bu seçim bizim olacak, onun değil bizim olacak.
Tung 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 sahur.
İşte ortaya çıktılar. Seyirci büyük bir coşkuyla onları karşıladı. Şimdi sırayla vaatlerini açıklayacaklar. Evet benim güzel halkım. Şimdi size şehre neler yapacağımı açıklayacağım. Biliyorsunuz ki şehre ilk geldiğimizde şehir gerçekten de küçücüktü. Ama hiçbir zaman pes etmedik. Çalıştık, çalıştık ve çalıştık. En sonunda da kocaman devasa bir şehir inşa etmeyi başardık. AVM'ler, fabrikalar, büyük gökdelenler, bir sürü apartman inşa ettik. Karşımıza ne kadar zorluk çıkarsa çıksın, şehrimizi ne kadar yakıp yıksalar da tekrardan tamir ettik ve bugünkü günlerine getirdik. Yani demek istiyorum ki bana tekrardan oy verin ve kaldığımız yerden devam edelim. Şehri daha da büyütelim. Evet sayın seyirciler, bu gerçekten de inanılmaz bir konuşmaydı. Fakir Bey'i kutluyorum. Gözlerimden yaşlar geldi. Bu şehir gerçekten de çok bela atlattı. Hepsi de Fakir Bey'in sayesinde oldu. Şimdi sırada Tung Tung Sahur Bey'de.
Tung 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 sahur.
Benim adım Tung Tung Sahur. Evet. Ben şehre yol yapacağım. Ondan sonra bir tane daha yol yapacağım. Bitti mi sanıyorsunuz? Hayır, bitmedi. Bir tane daha yol yapacağım. Evet, şimdi asıl bomba haberime geliyoruz. Ve bir tane daha yol yapacağım.
Yehu oyumuz sana Tung Tung Sahur abi.
İşte bu, işte bu, oyumuz sana yaşasın.
Hayır, asla kazanamayacak arkadaşlar. Onun ailesi ve arkadaşlarını toplasan 7 kişi ediyor. Ama benim arkadaşlarımı topladığın zaman 9 kişi ediyor. Şehrin diğer kalanını saymıyorum bile. Bu seçimi kesinlikle ben kazanacağım. Evet sayın seyirciler, şimdi oylamaya geçiyoruz. Kerem komiser, seninle başlayalım. Evet, tamam o zaman hadi başlayalım. <laughs> Evet, merhaba fakir. Merhaba Kerem komiser, ne yapacağını biliyorsun öyle değil mi? Tabii ki de fakir, tabii ki de biliyorum. Merhaba Tung Tung Sahur.
Akıllıca karar ver Kerem komiser.
Evet, merak etme, vereceğim, olamaz. Hop, hemen şöyle alalım, tamamdır, hadi bakalım. Evet, hemen yazalım şuna, işte böyle. İşte tamam, ortak sandığa hemen şunu şöyle koyuyorum. Tamamdır, benim seçimim bitti, yerime geçiyorum. Olamaz, tamam, işte bu kadar. Evet bakalım, sıradan devam ediyoruz. Hadi Zengin Bey. Evet, şimdi Zengin Bey oyunu kullanıyor. İşte tamamdır, Zengin Bey de oyunu kullandıktan sonra sırayla tüm oylamalar devam edecek. Evet Zengin abi, hadi ne yapacağınızı biliyorsunuz. Seni doğduğuna pişman edeceğim Tung Tung Sahur. Bir daha böyle bir şeye asla kalkışamayacaksın, tamam mı? Bu yarışın kazananı ben olacağım. Tekrardan başkan olacağım. Asla başkanlığı sana bırakmam. Hadi Arda, acele et oğlum. Daha sırada bekleyenler var. Şunu bir an önce yenmek istiyorum, işte böyle.
Akıllıca seçim yapın. Yoksa bedelini ödersiniz.
Evet sayın seyirciler, Şempanzai Bananai'den sonra da oy kullanma işlemi tamamen sona ermiştir. Şimdi ise sayıma geçiyoruz.
Şimdi oy sayımı başlıyor. Herkes hazır mı bakalım?
Ben hazırım.
Ben de hazırım.
O zaman başlayalım. Şimdi anlatıyorum. Tüm oylar işte bu sandıkta. Okuduğum oyları boş sandığa koyacağım. Her şeyi sizin gözünüzün önünde yapacağım. Hadi bakalım. İşte ilk oyu açıyorum. İlk oy Tung Tung Sahur.
Demek onun arkadaşlarından başladık. Tamam, devam edelim bakalım. Henüz daha yarış bitmedi.
Sessizlik lütfen. Evet bakalım. Şimdi ikinci oya geliyoruz. Evet, ikinci oy Tung Tung Sahur. Şimdi üçüncü oya geliyoruz. Üçüncü oy Tung Tung Sahur.
Ne oluyor ya? Ne zaman bizimkilere sıra geçecek?
Lütfen Fakir Bey, bölmeyin. Evet bakalım. Diğer oya geçiyoruz ve Tung Tung Sahur. Tekrardan ötekine Tung Tung Sahur çıkıyor. Hepsini şöyle koyalım. Evet, devam ediyoruz. Bakıyoruz ve bakalım yine Tung Tung Sahur. Tung Tung Sahur.
Ne oluyor lan? Bu imkansız. Nasıl Tung Tung Sahur?
Tekrar bakıyoruz.
Bana oy vermeleri lazım.
İşte Tung Tung Sahur çıkıyor ve bir tane daha Tung
Hile yaptı bu kesin.
Evet işte böyle devam et.
Tung Sahur. Evet, şimdi sırada son oyda. Bakıyorum. Evet, karşınızda Tung Tung Sahur ve şehrin yeni başkanı Tung Tung Sahur oluyor.
Hayır, bu imkansız. Tüm oylar nasıl ona gider? Hayır. Sayın seyirciler, bu inanılmaz. Hiç beklenmedik bir sonuç ortaya Çıktı. Şehrin yeni başkanı Tung Tung Sahur oluyor.
Tung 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 sahur.
Hayır, kesinlikle bunda hile var, kesinlikle. Avukat bey, hile var, tamam mı? İtiraz ediyorum.
İtirazınız reddedildi Fakir Bey.
Hayır, kesinlikle bu hile yaptı.
Hile mi yaptım? İstersen git de onlara sor.
Ne yani? Kerem komiserin sana oy vereceğini mi sanıyorsun Tung Tung Sahur Efendi ha? Kerem komiser söyle ona. Kime oy verdin? Kime oy verdin? Ben fakir şeye oy verdim. Tung Tung Sahur'a oy verdim. Gördün mü bak? Gördün mü kime? Ne? Tung Tung Sahur'a mı oy verdin? Evet fakir, üzgünüm. Hayır Kerem komiser, beni sırtımdan bıçakladın. Tamam, Kerem komiser bana ihanet etmiş olabilir ama burada benim zengin abim var. O kesinlikle bana oy vermiştir, tamam mı? Söyle hadi zengin abi onlara.
Fakir ben de Tung Tung Sahur'a oy verdim.
İşte zengin abi. Hayır olamaz.
Üzgünüm fakir.
Bana ihanet ettiniz. Hayır. Yine de tüm oyların ona gitmesi imkansız. Burada Arda oğlum var. Arda tabii ki de babasına oy verecek, değil mi Arda? Hayır babacığım. Tung Tung Sahur'a oy verdim. Ne? Hayır. Arkadaşlar ne oluyor? Herkes bana ihanet ediyor.
Gördüğün gibi fakir. Artık yenilgiyi kabul etmelisin. <laughs>
Bana oy veren biri olmalı. Kesinlikle olmalı. Tabii Miray. Miray kesinlikle bana oy vermiştir. Bundan eminim, tamam mı? Miray söyle onlara. Hile yaptıklarını söyle. Bana oy verdiğini söyle hadi. Fakir ben Tung Tung Sahur'a oy verdim. Ha? Hayır. Bunu bana nasıl yaparsınız? Nasıl yaparsınız bunu bana? <laughs> Hepinizden nefret ediyorum. Ben gidiyorum. <laughs> Olamaz. Herkes bana ihanet etti.
Boş verin o sersemi. Şehrin yeni başkanı benim.
Olamaz. En sevdiğim insanlar tarafından ihanete uğradım arkadaşlar. Bana ihanet etmeyen sadece siz kaldınız. Artık bu şehrin belediye başkanı değilim. <laughs> Olamaz. Kendimi çok kötü hissediyorum. O da ne? Oradan biri geçti. Arkadaşlar bu Tung Tung Sahur çetesinden biri. Evet biliyorum onu. Tam buradan çıktı. Bunlar bir şeyler karıştırıyorlar. Hemen buraya girip bakmalıyım. Bu da ne? Kapı açık. Kim var orada? Size diyorum, kim var? Hayır, hiç kimse yok burada arkadaşlar. Bu tarafta açık. Ha, aşağıya bir yer gidiyor. Neler oluyor, bunlar ne çeviriyor? Yanımda silah da yok. Şöyle bir girelim. Bakalım burada ne saklıyorlar arkadaşlar. Bu da ne? Burada gizli bir mahzen var. Başıma bela alacağım galiba. Ama başka ne kaybedebilirim ki arkadaşlar? Girmek istiyorum. Hop işte böyle, ne oluyor burada? Ha? Çocuklar ne yapıyorsunuz burada?
Fakir sonunda bizi buldun. Çabuk çıkar bizi buradan. Tung Tung Sahur çetesi bizi kaçırdı.
Nasıl yani, nasıl kaçırdı? Evet Fakir amca, bizi kaçırdı ve ailelerimizi tehdit etti. Herkes başkanlık seçiminde Tung Tung Sahur'a oy verecekti. Ne? Demek o yüzden ona oy vermişler. Hepsini tehdit etmiş.
Fakir dede, buradan hemen çıkmalıyız. Yoksa sen de burada kalırsın.
Doğru söylüyorsun Ali. Buradan hemen çıkmalıyız.
Tung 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 sahur.
Ha? O ses de ne? Hayır, geliyorlar. Arkadaşlar şimdi anlıyorum. Aslında hiçbiri bana ihanet etmemiş. Lütfen herkes yorumlara fakir kaçırıldı yazsın. Bizimkilere bildirim gitmesi gerekiyor. Videoyu da beğenebildiğiniz kadar beğenin. Olamaz, geliyorlar.